Dünyanın en pratik ve hızlı lazanya tarifini yapıyoruz. Lazanya yapraklarından alıyorum ve ikiye bölüyorum. Öncesinde hazırladığım kıymalı bir yemeğim vardı. İçine bunu kullanacağım. İç harcını koyduktan sonra bir tane daha lazanya yaprağı alıyorum. Bunu ikiye bölüyorum. Daha fazla da bölebilirsiniz. Her türlü güzel oluyor. Son olarak üstüne birazcık suyundan gezdiriyorum ki daha da lezzet katsın. En üstte bir yaprak daha koymaya karar verdim. İkiye böleyim. Hatta ikiye bölmeden koyacağım direkt şu şekilde. Yeterli. Üzerine su ekleyeceğim ki yapraklar yumuşayabilsin. Bu arada bu benim hayatımda ilk kez yapışım. Umarım güzel olur. Gayet yeterli. Üzerine aynı boyutlardaki bir cam kaseyi kapatıyorum. Böylece hem fırın temiz kalacak hem de içindeki buharla yapraklar bir tık daha yumuşar büyük ihtimalle. E, lazanyam pişti. Şunun görüntüsüne bakın. Çok güzel. Tadına bakıyorum. Çok iyi. Puanım on üzerinden sekiz. Ama bir şeyi eksik. Birazcık sumak ekleyeceğim. Çok yakışacak buna. Deneyelim. Çok yakıştı. on üzerinden on oldu. Çok başarılı. Okul sonrası yapılabilecek çok sağlıklı ve pratik bir tarif oldu. Ben bunu yemeye gidiyorum. Görüşürüz.